Bir üçgende herhangi bir kenar diğer iki kenarın farkından büyük, toplamından küçüktü. Yukarıdaki üçgene göre bunu yazacak olursam x kenarını yazıyorum bakın. Diğer iki kenarın farkı sıfır, toplamı altı. Aynı şeyi aşağıdaki üçgene göre yapacak olursak diğer iki kenarın farkı üç, toplamı yedi. Bu iki eşitsizliği tek eşitsizliğe dönüştürüyoruz. Bunu da şöyle yapıyoruz. Küçük olanların büyüğünü alıyorsunuz. Büyük olanların da küçüğünü alıyorsunuz. Yeni bir eşitsizlik elde ediyoruz. Bu yeni eşitsizlik işte bizim aradığımız cevapların olduğu eşitsizlik. üç ile altı arasında pozitif tam sayı değeri olarak ne var? dört var, beş var. Bize aldığı değerlerin toplamını soruyor. dokuz. Evet, şu açı e, formülümüze göre doksan artı tepedeki açının yarısına eşitti. doksan artı tepedeki açının yarısı gibi bir açı olduğu için bu açı geniş açı olmak zorunda. Şimdi e, x'in tam sayı değerini soruyor bize ama en küçük kaçtır diye soruyor. Burada da şöyle düşünüyoruz. Burası geniş, dar olmuş, hiç önemli değil. Önce siz burayı doksanmış gibi kabul ediyorsunuz. Farz edelim ki burası doksan. Burası doksan olursa x ne olacaktır? on üç olacaktır. beş, on iki, on üç üçgeninden. Minimum soruyor bize. on üç ne zaman oluyor? doksan olduğu zaman oluyor. on üçten büyük olması gerekiyor. on üçten büyük olan en küçük tam sayı nedir? on dörttür. Evet, A açısının doksan dereceden küçük bir açı olduğu verilmiş. A açısı yani dar bir açı. Hiç önemli değil. Bu tip sorularda dar olmuş, geniş olmuş. Biz önce o açının doksan derece olduğunu farz ediyoruz. Oradan hareketle aldığı değerleri bulmaya çalışacağız. doksan derece olduğu zaman ne oluyor x? beş oluyor bakın. beş ne zaman oluyor? doksan olduğu zaman. Ama burası doksan değil, doksandan küçük olduğu için x de beşten küçük olacak. beşten küçük ne var? dört var, üç var, iki var, bir var. bir olmaz. Niçin olmaz? Çünkü dört ile üçün farkı ne yapıyor? bir yapıyor. Bir üçgende herhangi bir kenar diğer iki kenarın farkından büyüktü. Dolayısıyla aldığı değerler dört, üç ve ikidir. Evet, x uzunluğu bir tam sayı olmak şartıyla e, x'in alabileceği en küçük değerin ne olduğu sorulmakta. Burada bakın hemen açıortayı görünce ben ilk olarak aklıma şu geliyor. Açıortaydan kollara inilen dikler eşit idi. Bakın şu dik, bir de bu tarafa dik indirirsem bu dike eşit olması lazım. Açıortaydan kollara inilen dikler eşit olduğu için. Aynı zamanda şu kollar da eşittir. Daha doğrusu burada eş iki tane üçgen olmuş oluyor. Bakın şu açılar aynı, kollar eşit, hipotenüsler de ortak olduğu için bu üçgenler eş üçgenler. Dolayısıyla burası dokuz ise buranın da dokuz olması gerekiyor. Şu araya iki kalmış oluyor.
Şimdi yapacağımız şey şu. Şuradaki üçgene bakıyoruz. Şu sarıyla taradığım üçgene. Bir dik üçgen. Hipotenüsü x, dik kenarı iki. Ee, x'in en küçük olacağı, alacağı değer nedir? ikiden büyük bir değerdir. ikiden büyük olan en küçük tam sayı nedir? üçtür.
Evet, çevrenin en küçük değeri burada. Ee, A B ile A C'nin toplamı, herhangi iki kenarın toplamı üçüncü kenardan büyüktü. Dolayısıyla A B ile A C'nin toplamının ondan büyük olması gerekir. on bir alırsak cevap yirmi bir olacaktır. Şimdi burada şöyle bir şey var. Ee, burada çevrenin en küçük değeri sorulmakta. Eğer kenarların da tam sayı olma şartı gibi bir şart istenseydi o zaman bunları bir beş buçuk beş buçuk değil altı altı almak zorunda kalacaktık. O zaman da cevap yirmi iki olacaktı. Gerçi burada bu eşitliğin de verilmesine gerek yok. Yani beş buçuk beş buçuk aldık ya, aslında eşit olarak verilmese de e, yine toplamları on bir olacak şekilde toplam minimum çevre yirmi bir olurdu. Şekildeki en büyük kenar sorulmakta. Önce yapmamız gereken şey şu bilinmeyen açıları yazmak. altmış, elli sekiz, yüz on sekiz, burası altmış iki olacaktır. elli, yetmiş, yüz yirmi, burası da altmış olacaktır. Her üçgen için ayrı ayrı en büyük kenarı buluyoruz. Yukarıdaki üçgende en büyük açı altmış iki olduğu için en büyük kenar B kenarıdır. B kenarına şöyle bir ok işareti koyuyoruz. altmış iki en büyük olduğu için B'ye doğru böyle işaretliyoruz. Aynı şeyi aşağıdaki üçgen için yapıyoruz. Aşağıdaki üçgende en büyük açı yetmiş olduğu için yetmişten E'ye doğru şu şekilde bir tane ok koyuyoruz. Yani en büyük kenar E'dir şeklinde ok koyuyoruz. Ondan sonra yapmamız gereken şey şu: okları takip etmek. Okları takip ettiğimiz zaman oklar bizi doğru cevaba götürecektir.